Şunu mu deneyeyim bakayım. Hoş geldiniz. Ya hava niye bu kadar karanlık? Bu ışık da aydınlatmıyor. Hoş geldiniz. Dur bakayım. Sarı iyi mi? <laughs> Yok, şu daha iyi gibi sanki, değil mi? Neden ışık yok? Neden kötü? <laughs> Işığım yok. Hoş geldiniz. Selam. Fatma Nur gelsene ya. <laughs> Gel biraz. Gelecek mi? Ya sağ ol ama yetmiyor. <laughs> Acaba dedim ki filtre falan mı seçseydim ki ya? Çok kötü. Gelecek mi Fatma Nur? Arkadaşlar hoş geldiniz. Öğlen oldu gerçi ama. <laughs> Konuk olarak da bekliyorum efendim. Ha, çoğu kişi aslında çalışan da çok fazla sanırım. Gündüz müsait olmayan da çok fazla. Herkese akşam akşam diye çok ısrar etmiş ama akşam da ben müsait olamıyorum maalesef. Fatma Nur gelecek mi? Ne yapıyorsunuz? Neredesiniz şu an? Nasıl geçiyor? Biraz yazın da az sohbet edelim. Kendi kendime böyle pek hoş olmuyor. <laughs> Üretemiyorum. Hoş geldiniz. Piknik sepeti dikeceğim bu arada. <laughs> Mümkün olmayanı mümkün hale getirebiliriz yani. Bizden bir uçan bir kaçan biliyorsun. Kocaeli'ne selamlar o zaman. Merhabalar. Çok teşekkür ediyorum. Hangisi ki? <laughs> Yazım hoş geldin. <laughs> Fatma Nur. <laughs> Kayseri'ye selamlar. Severiz Kayseri'yi de. Şuna bir bakın çabuk. Hangi ışığın rengi? Hangi ışık güzel? <laughs> Hangi ışıkta kalayım? Ha, piknik sepeti, o büyük boy piknik sepeti. Teşekkür ediyorum. Bakayım. Bu çok mu şey oldu? Bu çok soğuk. Şu sanki iyi gibi biraz, değil mi? Hoş geldiniz. Bugün evdeyim, kursum yok. Sarıdan önceki ışık. O hangisi? Dur, bana dur de, dur diyene kadar devam edeceğim. Sarı bu herhalde, değil mi? Sarıdan önceki bir öncekiymiş şey. Bak şimdi tekrar geçiyorum. Bu bir. Bu iki. Bu da üç. <laughs> Hangisi? Bu mu? Beyaz mı? Bakayım. En sonda. Diğeri dediğim bu mu? Hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Şey, <laughs> ben hangisine bir, hangisine iki ve hangisine üç dediğimi hatırlamıyorum. Ha tamam. Şu. Tamam. Durdum. Durdum, tamam. Hadi ufaktan geçeyim ama sorularınız varsa sorularınızı alabilirim. Ay, düşmüş. Tamam, kaldım, oynamıyorum, ellemiyorum. Hoş geldiniz efendim. <laughs> Tamam, bunda kaldık. Şuradan şöyle güneşim vursaydı, ışığım güzel olsaydı daha da iyi olurdu. Günaydınlar. Nasılsınız efendim? İyi misiniz Esin Hanım? Günaydın. Konya'da yalnız hala gün ayamadı gibi bir şey. Hava çok kapalı. Bugün kar geleceği söyleniyor, söylentileri vardı ama bilmiyorum. Olabilir, olmayabilir.
Teşekkür ediyorum ama tek cevaplayamadığım, cevaplamadığım soru bu sanırım. İpleri nereden aldığım konusunda şey yapamıyorum, bilgi veremiyorum, kusura bakmayın lütfen. Günaydın Hatice, ne yapıyorsun? Nasılsın? Şimdi evet, pamuklu ip mi, polyester ip mi? Polyester, ya ikisi de iyi. Sadece birisi pamuk, mat, birisi polyester parlak. Polyesterleri silinerek temizlendiği için öyle bir rahatlığı, konforu var. Pamuk da tabii birazcık leke tutuyor. Hocam nasılsınız? Siz bu dönem neden komekte değilsiniz? Neyse Allah'tan hemen geldi. Nasıl oldu da çabuk kapattım Fatma Nur telefonu? Şimdi mesela polyester kullanacağım ben. Bakayım. Yakınımda, yöremde bu var, pamuk. Bu da bir tık polyester. Tam da net polyester değil. Bunlar paspas ipi diye geçiyor. Eyvallah, eyvallah canım. Hoş geldiniz. Şimdi de mini piknik sepetini yapacağım artık. Plaj çantası da piknik sepeti olarak da kullanabileceğiniz. Ölçüleri en son vereceğim. Nasıl? İyi mi? Beni hemen terk etmeyin diye o da. Birazcık radyo kanalı gezeyim. Bu esnada sormak istedikleriniz varsa alabilirim. Oyun havası iyi midir?
Şimdi program içerisindeki son
Maddiyat.
Yaşamındaki
Ömrüm.
Merhaba Diyanet.
Diyor. Büyük bir maaşla ilgili.
Durun, güzel bir radyo frekansı bulacağım inşallah.
Bahsettiğim
Ve aline.
Neyse, beğendiğiniz olursa dur diyeyim bana.
Ma.
Ya başlayacağım şimdi bir dur.
Kahramanları olsun diye.
<laughs> Müziğimi bir ayarlamam lazım. Sizden ses gelmediği için.
Bize eşlik ettiler.
Tamam, teşekkür ederim. Hemen başlıyorum. Şu radyoyu bir ayarlayayım. Dikdörtgen merhabalar. Dikdörtgen sepetleri tek tek kesmek yerine ipleri şu şekilde şöyle, tabi dikerken biraz daha düzgün olur. Şu şekilde katlama sistemiyle de dikdörtgen sepeti yapabilirsiniz. Daha sonra bunun etrafında bu şekilde döndüğünüzde şöyle hafif bir boşluk oluşuyor aralarda. Hani bu genelde biraz daha rahatsız ettiği için kesme işlemiyle daha çok tercih ediyoruz ama ben de çok sevmiyorum onu. Neyi de kullanacaksanız ona göre tercih edebilirsiniz. Şu da bayağı dayanıklı oluyor. Ya da keserek. Keserek yaptığınız zaman birleşim yerlerinde daha fazla sıkıntı oluyor. Görüntü olarak.
Bugün beni
Neyse bu kalsın hadi. Sanki güzel şarkılar gelecek gibi hissediyorum. Makineyle ilgili <coughs> sorularınız da çok vardı ama şu an müdürüm hoş geldiniz. Nasılsınız? Şimdi ben başlayayım ufaktan. Normalde yuvarlak supla, yani yuvarlak taban başlayacaksam eğer şuradaki kesinti boşluğunu biraz daha uzun bırakıyorum ki katladığım zaman şu tam ortası yumuşak gelsin. Çok büyük değil, küçük yapıyorum. Yumuşak geldiği için burada herhangi bir sıkıntı olmuyor görünüşte. Hani çukurdan yükseğe geçmiyor. Yüksekte de kalın iplerde makineye çok ciddi zararlar verdiği için, orası çok sert olduğu için şöyle hafif boşluk bırakıyorum. Ama eğer oval dikeceksem bu boşluğu bırakmıyorum. Direkt ipin dibinden. Orası da mı soğuk? Kocaeli'nde Sevindikli köyü var. İzmit sanırım. <laughs> Kayınvalidemler orada. Ben de İstanbul'da yaşarken zaten sürekli gidip geliyorduk oraya. İkinci renge geçiş yapalım birlikte, olur mu? Onu da göstereyim bu videonun içinde.
Şimdi şöyle bir başlıyorum. Mesela başta mı vereyim ölçüleri, en son mu vereyim? Yine de bir kararsız kaldım bak. Şuradan ipim buraya dolaşmış mı? <laughs> Geçenki şeyden sonra değil mi? Yusuf geldi ve gitti. Gitti. Neyse bu sefer kapımı kilitlemedim. Makinemi açmadan dikmeye çalışıyorum. Şeyde. <laughs> Şu an ben de tam hatırlayamadım ya. Nasıl tarif edeceğimi tam hatırlayamadım. Bakayım bir görümcemlerden falan bir gelen olursa soracağım. Makinem en son düz dikişte kalmış. Onu bir ayarlayayım zikzaka. Şimdi bu makineyi sadece zikzak dikiş özellikli olarak aldım ben. Sadece zikzak dikiş yapıyor. Düz dikişe geçmiyor. Yalnız burada o dikişlerin genişlik ayarlarını, adım ayarını ayarlayan bir seviye var. Onu en yükseğe getirdiğim zaman düz dikiş dikiyor. Ama hiçbir düz dikiş makinesi kadar profesyonel değil. Hani tamamen düz değil. Ama yine de iş görüyor. Şöyle çevireyim artık. Sanki iyi gibi. Çağnoz ayarı o kadar hassas bir ayar ki hani servis yapabilir. Eğer ki siz gerçekten onu tam dek getirip tutturamıyorsanız servisten destek alın. Biz onu eşimle hallediyoruz. Çok şükür onu çözdük. Ama çok hassas. Haydi bismillah başlıyorum. Kalın yapılı iplerde önce bir tersten geliyorum. Daha sonra devam edeceğim.
Şimdi tekrar tekrar bir şey daha hatırlatmak istiyorum. Malzemeniz ne kadar düz hatta ilerlerse sonuç sizi o kadar çok memnun eder. Hani makinenin girişi kadar çıkışına da özen göstermeniz gerekiyor. Hani unutmayın ki çıkan malzemeye o şekli siz veriyorsunuz. Siz nasıl yönetir, yönlendirirseniz o şekilde olur. Çevirirseniz ovalleşir, düz tutarsanız düz gider. Şimdi burada da ipi kestiğim yer direkt ipin dibinde kesmemin sebebi de bu. Burada çok fazla toparlanma olmasın diye bu şekilde tam dayanmış oluyor. Çeviriyoruz. Bir de şöyle bir iki pıt gelip gideceğim. Şey yazan oldu mu? Yok. Makinenin sesi biraz tuhaf çıkıyor. Ondan baktım ama bir sorun görünmüyor. Şey yapabilirim. Mikrofonu kapatabilirim. Makinenin sesi eğer çok kötü geliyorsa size. Biraz donmuş yine sanırım. İnegöl'e de selamlar, hoş geldiniz. Tamamdır o zaman yavaş yavaş ilerliyorum ben. Hızlansam daha fazla ses çıkacak çünkü. Merhabalar, teşekkür ediyorum, sağ olun.
Dikkat ediyorsanız düz ilerlemeye çalışıyorum. <laughs> Ya teşekkür ediyorum. Sen cansın. Seni çok seviyorum. Esin Selma. <laughs> Çok özelsin benim için. Tekirdağ'da selam olsun Konya'dan. Hoş geldiniz. Ne güzel ama. <laughs> Ülkenin dört bir yanından bir arada toplanabiliyoruz. Bir şey soracağım. Artırmalı mıyım böyle? İstiyor musunuz? Gerçi bu Instagram'da nasıl mümkün olur bilmiyorum ya. Şu an herkesin önüne düşüyordur girdiği zaman. Ben şahsen sinir <laughs> oluyorum. Gerekli gereksiz yayın şeyleri önümde duruyor diye. Mesela bugünlük burada olsun. <coughs> Karşılıklı sevgimiz baki. Bursa'ya selam olsun efendim. Yeşil Bursa. Çok güzel Bursa. Yıldız ablacığım. <laughs> Şu havada da yani. Neyse. 4, 6. Evet, çok güzel Bursa.
Bir tebessüm et söneyim.
Teşekkür ediyorum. Çanakkale'ye de selamlar olsun efendim. Konya'dan. <laughs> Bu arada ne kadar güzel güzel yerlerdesiniz ya. Konyalı olduğum için Konya'yı seviyorum. Onun dışında <laughs> yok.
Şimdi taban bitmek üzere. Aa, Adana'ya da selamlar, merhabalar. Dondu mu? Şuradan ben kendi internet... Açıldı mı şu anda? Manavgat'a da selamlar efendim. Soğudu mu hava oralarda? Manavgat'ta filan. Şimdi bir sayalım. <coughs> 2, 4, 6, 8 sıra olmuş. Ben sıra sistemiyle gidiyorum. Bir dakika. <laughs> Kaç santim başladığımı unuttum. Söylemiş miydim ya? Sami hoş geldin.
Gelişmelerle birlikteyiz.
Ne yapıyorsun? Bugünü nasıl değerlendiriyorsun?
İstanbul Büyükşehir Belediyesi toplu taşımaya %35 oranında zam yaptı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Kayseri'de EÇ'nin elebaşlığını yaptığı organize
Şu şekilde işaret aslında gerek yok da yine el alışkanlığı bıraktım.
organizasyonunda 19 şüphelinin yakalandığını duyurdu.
Normal dikişten de takip edebiliyorum bu olayı.
Milli İstihbarat Teşkilatı, terör örgütü PKK'nın İran yapılanması olan YRK arasında olan sorumlu terörist kodunu tamamen etkisiz hale getirdi.
Neyse yine de hadi bırakmışken bırakayım. Artık üst kata geçeceğim. Şu şekilde dümdüz bir tabanımız oluştu. 25 santim başlayıp 8 sıra dikmiş oldum. Şimdi artık yukarıya geçeceğim. Yukarıya geçerken de ilk sıra hiçbir zaman ben direkt dimdik tutarak ilerlemiyorum. Zaten burada ip üst üste geliyor. Üst üste geldiği zaman da dikiş atlaması ve yamulmalar çok fazla oluyor. Onun için ilk sırayı böyle dik bir açıda ilerliyorum. Daha sonra biraz daha yükseltiyorum.
Öte yandan sahil yolu Bakırköy Ataşehir'de trafik kazası nedeniyle bir şerit trafiğe kapalı.
Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. İlk sıramızı bu şekilde atlatacağız. Yanlara geldim. Yanlarda da aynı şekilde açık bir açıyla devam ediyorum.
Göre Ege, Batı Akdeniz, Doğu, Ege ve Orta Karadeniz Meydana gelen aralıklı yağışın
Tam kenarlara geldiği zaman dönme işlemini gerçekleştiriyorum. Şöyle elimle bir düzlüyorum.
Spot piyasada altının gram fiyatı 2053 liradan işlem görüyor.
Tamamdır. Şimdi devam edeceğim aynı bu şekilde.
Aynı dakikalarda çeyrek altın 5033 liradan satılırken Cumhuriyet altını ise 7049 liradan satılıyor.
Dikiş mi atlıyor? Alttan mı üstten mi sorun?
Dolar TL 35,48, Euro TL ise 36,40 liradan satılıyor.
1 kiloya kadar ip gider. Dikeceğiniz çantaya bağlı. Bir de şöyle bir şey var. Aldığınız ip kilograma göre metrajları değişiyor.
Galatasaray, Trabzonspor formasını giyen Elmalı'nın transferi için
Hani ağırlığa göre metraj değiştiği için hani tam şu kadar gider diyemiyorum. Bazı ipler daha hafif oluyor, metresi uzun oluyor.
bonservis bedelinin ödenmesini bekliyor.
Ama hafif olduğu için ince oluyor, yine aynı kapıya çıkıyor.
Trendyol Süper Lig'de geçen hafta deplasmanda Beşiktaş'a 2-1 yenilen ve kadrodan çıkamayan Spor Futbol Kulübü'nde ara transfer döneminin hareketli geçmesi bekleniyor.
Ondan dolayı tam net bir şey söyleyemem ama 1 kilo gider. Dilek Hanım ip atlama alt dikişte mi oluyor, üstte mi oluyor?
Olduğu her yerde elektrik üreten CD Enerji, Türkiye'nin
Merhabalar Tuğba Hanım. Ev tipi makinalarıyla dikebilirsiniz. Evet, şöyle biraz kaldırayım mı?
Türkiye'de günün en yüksek sıcaklık tahmini Adana'nın Yüreğir ilçesinde 20, en düşük sıcaklık tahmini ise Erzurum'un Tekan ilçesinde -24 derece olarak çalışıldı.
Bu ışık hiç şey olmadı. Ev tipi makinesiyle dikebilirsiniz tabii ki de. İğne numaranızı 14 ya da 16 tercih ederseniz daha sağlıklı ilerlersiniz.
Yurt genelinde en yüksek tahmin ise Yüreğir ilçesinde 176 santimetre olarak çalışıldı.
Hani daha ince yapılı bir ip kullanacaksanız 14 numara. Ama kalın yapılı bir ip kullanacaksanız 16 numara. 18 numara da kullanabilirsiniz. Kot iğnesi diye geçiyor ama ev tiplerini birazcık yoruyor. Plakaya çok fazla şey yapıyor. Bu ne? Benden mi oldu bu? <laughs> Plakaya çok fazla çarptığı için bu kısma, ondan dolayı kırma çok fazla oluyor. Rica ederim Naciye Hanım. Dilek Hanım, alt dikişte eğer ki bir problem varsa sorun üst kısımdadır. Yani üst tansiyon ayarlarınızı ayarlamanız gerekiyor ve iplerin doğru yuvalarından geçtiğinden emin olmanız lazım. Ekstra iğneniz yamuk olabilir, iğneniz körelmiş olabilir. Hem iğne yenileyip hem de üst ip hattını bir ayarlamanız lazım. Yani alt iple üst ipi çektiğiniz zaman ikisi aynı gerginlikte olmalı. Sorun üstte olsaydı alttaydı problem ama alt dikişte olduğu için sorun üstte demektir. Rica ederim Tuğba Hanım. Bakın hem konuşup hem dikemiyorum herhalde. İşte ben ses vereyim, makine çok gelmesin.
Ceviz şerbetli maram, pembelere kalamam. Gözler gizler niyetleri belki, gördüm seni
Burada da hep mantık aynı. Baskı ayağında ürün düz ilerlemeli. Tamam canım. Öpüyorum seni. Hadi görüşürüz. Selam söyle Büşra'ya. Annene de.
kuytuya gel. Gözler gizler niyetleri belki, gördüm seni canım deli.
Düzelteyim.
Sorunuz var mı? İsterseniz çok meşgul etmeden yükseldikten sonra kulpları yaparken tekrar mı açsam? Ne yapsam? Ya da YouTube'a mı geçsek? Ne yapsak? YouTube kullanıyor musunuz? YouTube yüklü mü sizde? Ve bana abone misiniz? Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Tamam, öyle yapalım o zaman. YouTube'a geçelim, olur mu? Bir 15 dakika falan sizden bir müsaade isteyeceğim. Yine aynı kaldığım yerden YouTube kanalında devam edelim. Hem burada da duyurmuş olayım hikayede. Orada devam edelim, olur mu? Öpüyorum sizi. Hadi görüşürüz.